Yeni bir soru çözüm videosuna hoş geldin değerli arkadaşım. Gel şimdi hiç vakit kaybetmeden birinci sorudan başlayıp yolumuza devam edelim. Şu reel sayıları, sayı kümelerini tam manasıyla iyice bir öğrenelim. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Evet, her doğal sayı bir tam sayıdır arkadaşım. Her doğal sayı bir tam sayıdır. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz den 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 sonsuza kadar gidiyor birer birer artarak. Bunları biz doğal sayıda diyebiliriz. Değil mi? Ha. Peki her tam sayı bir doğal sayı mıdır? Hayır değildir. Aman buraya dikkat. Neden? Çünkü negatif tam sayılar doğal sayıların içinde barınmazlar. Laf cambazlıklarına dikkat edelim soru çözümlerinde. Her gerçel sayı bir rasyonel sayı mıdır? Şimdi her gerçel sayı bir rasyonel sayı değildir. Her rasyonel sayı bir gerçel sayıdır arkadaşlar. Gerçel sayı daha büyük bir şeydir. Değil mi? O zaman nedir? Biz buna çarpı koyduk. Kök on altı sayısı doğal sayıdır. Evet, kök on altı sayısı dörttür. Bir doğal sayıdır diyoruz. O zaman doğru cevabımız ne geldi? bir ve üç bizim doğru cevabımız diyoruz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi iki tam sayının bölümü şeklinde yazılamaz? Aa, aşağıdakilerden hangisi iki tam sayının bölümü şeklinde yazılamaz diyor. Peki kök yüzü dışarıya çıkarttık mı arkadaşlar? Kök yüz on oldu mu? Evet. Şimdi kök seksen bir dokuz diye mi çıktı? Evet. Kök eksi dört eksi iki mi çıktı? Evet. Bak mesela ben bunu on bölü bir şekli yazabilirim. Bunu da dokuz bölü bir şekli yazabilirim. Bunu da eksi iki bölü bir şekliyle iki tam sayının bölümü şeklinde yazabildim. Ama kök iki yüz on beşi bir tam sayı olarak dışarıya çıkartamadım. Değil mi? O zaman bu bir irrasyonel sayı olduğu için ne yapamadık arkadaşlar? Bölüm şeklinde yazamadık. Devam ediyorum şimdi. Yukarıda altında alanları yazılı karelerden hangisinin çevre uzunluğu irrasyonel sayıdır? Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Benden irrasyonel olanını istiyor. Şimdi alanı dokuz santimetre kare olan bir kare varsa o zaman bunun kenarı üçtür. E, kenarı üç ise dört çarpı üçten değil mi? Bir kenarı üç santimetredir. O zaman çevresi on iki santimetredir. O zaman x'i eledik. Peki alanı on altı santimetre kare olan bir karenin bir kenarı kaçtır arkadaşım? Hocam dört santimetredir. Peki o zaman ben burayı dört çarpı dört yaparsam ne oldu bu karenin çevresi? on altı santimetre oldu. Y de gitmiş oldu. P'ye bakalım arkadaşlar. yirmi beşe yirmi beş diyor değil mi? O zaman burası beş santim ve beş santim değil mi arkadaşım? Evet. Bakın burası ne oldu? beş çarpı dörtten yirmi santim oldu mu bizim çevremiz? Evet. Ama Z'ye gelin bakalım. Bizim alanımız yirmi ise biz bunu köklü ifadelerden nasıl gösteriyorduk bir kenarı? Kök yirmi olarak gösteriyorduk. Peki kök yirmi dört çarpı beşten iki kök beş diye dışarıya çıkar. iki kök beşi dört ile çarparsak bizim karemizin çevresi ne gelmiş olur arkadaşım? sekiz kök beş santimetre gelmiş olur. İşte o zaman irrasyonel sayı olmuş olur diyoruz.
Pekala, yedi bölü üç rasyonel sayısının ondalık gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar yedi üçe tam bölünebiliyor mu? Bölünemiyor. O zaman burada bir devirli ondalık söz konusu olmalı değil mi? Devirli ondalık söz konusu olmalı. Ne yapıyorduk o zaman biz bu tarz sorularda? Geliyoruz yediyi üçe bölüyoruz. Kaç kere var? iki kere var diyoruz. iki kere üç altı mı? altı. Buraya bir sıfır attım. Buraya bir virgül koydum. üç kere üç dokuz mu? dokuz. Burada bir sıfır var mı? Var. Buraya üç kere üç dokuz dedim mi? dokuz. Buraya bir sıfır koydum mu? üç kere üç dokuz dedim mi? Arkadaşım burası devamlı üç, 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 üç olarak gidecek. O zaman orayı ne yapabiliriz? Tekrar eden kısmın üstüne çızığı koyduğumuzda olayı bitirmiş oluruz arkadaşlar. Gelelim beşinci sorumuza. Aşağıdaki gerçel sayılardan hangisi diğerlerinden büyüktür? Diğerlerinden büyük olanı. Şimdi on yedi bölü üçe bakalım. on yediyi geliyorum üçe bölüyorum. Kaç kere var? altı kere var desem olmaz değil mi? üç kere beş on beş. Bak burada iki. Bak bir kere burası beş tam oldu arkadaşım. beş tam iki bölü üç oldu. Yani beş küsür. Demek sen bir kere elendin. Ee, niye bir kere elediniz hocam siz onu? Bak çünkü ben D'ye bak. D'de bir altı virgül yirmi yedi gördüm. altı virgül yirmi yedi beş tamlıktan daha büyük değil mi? Çünkü orası altı tamlık bir sayı var. E kök on sekiz. Kök on sekizin de yaklaşık değerlerini hesap edelim mi gel beraber? Ne ile ne arasında kök on sekiz? Bak arkadaşım kök yirmi beş ile yani dört ile beş arasında. Peki kime daha yakın? Bak dörde daha yakın. Yani kök on sekizde dört zaten bu da altlarda kaldı. E altı, e ben burayı altı yüz yirmi yediden altmış ikiyi çıkartırsam arkadaşlar bölü dokuz değil mi? Yani doksan. E bu da altlarda kaldı. E o zaman en büyük olan sayımız ne? altı tamlığı var bu adamın. Aa, o zaman altı virgül yirmi yedi buradaki en büyük sayıdır diyebiliriz. Geldim altıncı soruya. sıfır tam on sekiz olarak verilmiş, sekiz devrediyor. İfadesinde işte aşağıdakilerden hangisidir? Ne yapıyorduk sevgili arkadaşım burada? Sayının tamamını yazıyorduk. Devretmeyen sayı kim? Sadece bir. Bölü virgülün sağ tarafında devreden kadar dokuz, devretmeyen sayı adedi kadar da bir yazıyorduk. O zaman yukarısı ne oldu? on yedi. Aşağısı ne oldu? doksan. O zaman doğru cevabımız C seçeneği oldu diyoruz. Geldim aşağı. Yukarıdaki sayılardan hangisi silinirse geriye kalan sayılar irrasyonel sayı olur. Ha, geriye kalan sayılar irrasyonel sayı. Şimdi dikkatli bak, kök on sekiz dokuz çarpı üç üç kök üç zaten bir irrasyonel sayı. Sen bunu silme. E buraya bak, buradaki arkadaşlar zaten bir irrasyonel sayı. E bunu da silme. E pi de irrasyonel sayı. Ama kök yüz yirmi bire bak. Kök yüz yirmi bir on bir değil mi arkadaşım? on bir. Ya sen ne işin var ki burada senin? Sen buradan çıksana, sen rasyonelsin kardeşim de bu arkadaşı buradan şutla gitsin.
Evet, geldik yeni bir soruya. Şimdi yeni bir sorumuzda aşağıdakilerden hangisi rasyonel sayı değildir diyor. Bak bir bölü dokuz. Bu ne demek arkadaşım? bir bölü üçün karesi demek değil mi kök içerisinde? Peki bu arkadaş dışarıya bir bölü üç çıkar mı? Çıkar. O zaman bu bir rasyoneldir. Gönderdim gitti. Doğru mu? Doğru. Şimdi peki hemen C'ye de bakalım. beş, altmış dört ne diye çıkar? sekiz. Hemen bunu da eledik mi? Eledik. Arkadaşlar bakın şuradaki arkadaş bir irrasyoneldir. Hocam bir saniye ama diğerine baktığımızda arkadaşım ondan üç tane, özür diliyorum, dört tane üçün çarpımı demek. Bir diğerinde de dört tane kök ikinin çarpımı demek. Bak dört tane kök ikinin orada gözükmedi mi? Şöyle alayım. Hatta şöyle alayım, tamam mı? Bak. dört tane kök ikinin çarpımı. Burası üç kere üç dokuz, yirmi yedi, seksen bir. Bak burası seksen bir oldu. Şununla şunun çarpımı iki diye geldi. Şununla şunun çarpımı da iki diye gelmiş oldu. E burası dört, dört kere sekiz, otuz iki. Bak burası üç yüz yirmi dört gelmiş oldu sevgili arkadaşım. Gördün mü? üç yüz yirmi dört diye gelmiş oldu. O zaman nedir? D bir rasyonel sayı değil, irrasyonel sayıdır diyoruz sevgili arkadaşım. Evet, geçtim diğer soruma. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu bir rasyonel sayıdır? Evet bakalım. Şimdi arkadaşlar iki kök beş ile üç kök beş biz köklü ifadelerde ne yapmıştık? Toplama ve çıkarmayı öğrenmiştik. Ne yapıyorduk? iki ile üçü topluyorduk. beş diyorduk. Ortak olan kökü yazıyorduk. beş kök beş. beş kök beş nasıl bir sayı? İrrasyonel sayı hocam. Tamam mı? Peki gel C'ye bakalım. Kök, kök on iki ile kök üç. Kökün dereceleri aynıysa aynı kökün içerisinde bunları çarpıyorum. O zaman burası ne oldu? otuz altı oldu. Neyin karesi otuz altıdır? altı. O zaman nedir? Doğru cevabım C seçeneğidir diyor. Aşağıdaki sayılardan hangisi ile sıfır virgül yetmiş iki kökün içerisinde sıfır virgül yetmiş ikiyi çarparsak sonuç bir rasyonel sayı olur diyor. Pekala, o zaman biz burayı ne yapalım? yetmiş iki bölü yüz şekliyle parçalayalım. Ve buradan da yetmiş iki, yani aşağısı aslında yüz on diye çıktı. yetmiş ikiyi nasıl çıkartabilirsin? Bak yetmiş iki. Bunun içerisinde otuz altıya iki diye çıkartabiliriz. Yani burası altı kök iki yapar. Şimdi burası altı kök iki mi oldu? Evet. Sen gelip buraya bir tane kök iki yazarsan buradaki kök iki ile buradaki kök ikinin çarpımı ne yapar? iki yapar. Payda da on yapar. O zaman burası on iki bölü on gibi bir rasyonel ifade yapar. Demek ki ne getirmemiz lazımmış sevgili arkadaşım buraya? Kök iki getirmemiz gerekiyor. Neden kök iki getirmemiz gerekiyor? Çünkü yetmiş ikinin tam kare ifadeyle çarpımından çıkan, geriye kalan bir kök ikili ifadeyi yok edip tam sayıya çevirmek için arkadaşım.
Peki geldik yine bir devirli. Ondalıklı sayısının en sade hali bir rasyonel sayı şeklinde verilmiş. Yani ne yapıyorum? Sayının tamamından devret, e, sayının tamamından ne yapıyorum? Üstü çizikli olmayan, devretmeyen kısmı çıkartıyorum. Virgülün sağ tarafında kalan yer devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır yazıyorum. O zaman burası ne oldu? yirmi iki bölü doksan olmuş oldu. E bunu en sade haliyle ikiye bölsem on bir, ikiye bölsem kırk beş yapar. E bu ne demek? Bu x demek. Bu arkadaş ne demek? Y demek. E bana neyi soruyor? on bir ile kırk beşin toplamını soruyor. O zaman doğru cevabım ne gelir? elli altı. Geldim yeni bir soruya. Yukarıda verilen sayı makinesinden diyor. Sayı makinesinden rasyonel olan sayılar geçebilmektedir. Dikkat, rasyonel sayılar geçiyormuş. Demek ki irrasyonel olanlar boğazını tıkıyormuş. Buna göre yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi makineden geçer? Şimdi rasyonel arıyoruz. üç bölü dört geçti. Tamam mı? Pi geçemedi. Kök sekiz geçemedi. Niye hocam? Çünkü kök sekiz iki kök iki. Bak yukarıdaki şu arkadaşı, yukarıdaki şu arkadaşı kökün içerisinde beş bölü dokuz diye yazsak burası kök beş bölü üç olarak çıkar. Bu da ne oldu? Bu arkadaş da geçemedi. Ama şuradaki arkadaşa bakalım gel. Şu arkadaşa baktığımızda burası dört bölü yüz yapar. dört dışarıya iki diye çıkar. yüz dışarı on diye çıkar. iki bölü on bir rasyonel sayı mıdır? Evet, rasyonel sayıdır. üç bölü dört ve kökün içerisinde sıfır virgül sıfır dört bir rasyonel sayı olarak dışarıya çıkar diyoruz arkadaş. Tamam. Pekala. Sayısı aşağıdakilerden hangisiyle toplanırsa sonuç bir tam sayı olur diyor. Arkadaşlar kök yüz yirmi sekiz, ben burayı ne nasıl yazabilirim? Hocam altmış dörde iki diye yazabilirsiniz. Yani bu arkadaş aslında sekiz kök iki. Bakın bir artı sekiz kök iki değil mi? Evet. Şimdi bu sekiz kök ikinin buradan yok olması için benim burayı neyle toplamam lazım? Zıt işaretlisiyle toplayacağım ki bu iki ifade birbirini götürsün ve sonuç bir gibi bir tam sayı olmuş olsun diyorum. Şimdi yukarıda verilen sayılardan kaç tanesi rasyonel sayı değildir? Bakın işaretliyorum arkadaşlar. Kök yedi rasyonel değildir. Bu beştir, bir rasyoneldir. Eksi üç bir rasyoneldir. sıfır sekiz bir irrasyoneldir. Pi bir irrasyoneldir. Bu da bir irrasyoneldir. O zaman kaç tanesi rasyonel değilmiş? İrrasyonelmiş. dört tanesi diyoruz arkadaşlar. Tamam.
Peki abi. Yukarıda verilenlere göre aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu rasyoneldir? Bak burada ne diyor? A'da B'yi A'ya böl diyor. E bölelim. Hatta bir kök içerisinde gel bölelim. Tamam mı bak? Hoppa burası ne? yirmi yedi. üçe böldüm. Kök dokuz. Bak kök dokuz dışarıya üç diye çıktı. Olay bitti. Şimdi A artı B. Bak burası kök üç artı burası üç kök üç değil mi? Yani B dediğim dokuz çarpı üçten üç kök üç çıkmaz mı? Evet. O zaman A artı B'si dört kök üç bir irrasyonel sayı yapar. Bak B'den A'yı çıkart diyor. Yani üç kök üçten kök üçü çıkart diyor. iki kök üç yapar diyor. E bu da gitti. O zaman bak buraya B ne geldi? üç kök üç geldi. Eksi iki çarpı kök üç. Yani üç kök üçten ben iki kök üçü çıkartırsam bak kök üç oldu. Bu da bir irrasyonel sayı. Zaten A seçeneğinde ben rasyoneli bulmuştum. Geldim şimdi buraya. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Şimdi ne diyor bana? Diyor ki sıfır virgül dört yüz elli üç ondalık kesir rasyonel sayı belirtir. Evet, rasyonel sayı belirtir. Nasıl? Orayı nasıl yazabilirsin? dört yüz elli üç bölü bin şekli yazabilir misin? Yazarım. E, o zaman ben bunu bu şekilde yazabiliyorsam ne belirtti burası? Bir rasyonel sayı belirtti mi? Belirtti. Bu doğrudur. sıfır virgül dokuz sayısı irrasyonel sayı belirtir. Evet, burası dokuz bölü on yapar kökün içerisinde. dokuz üç diye çıkar. Alttaki kök on diye çıkar. Bu da bir üç bölü kök on ifadesi bir irrasyonel sayıdır arkadaşlar. Tam sayı ya da bir rasyonel sayı belirtmez. Bu da doğru bir ifadedir. Biz neyi arıyoruz? Yanlış olan ifadeyi arıyoruz. Dikkat. sıfır virgül on dört devirli ondalık kesir irrasyonel sayı belirtir. Hayır, irrasyonel sayı belirtmez. Normalde devirli sayılar bir rasyonel sayı belirtir. Gelin bunu ispatlayalım. on dörtten biri çıkartıyorum. Bölü virgülün sağ tarafında kalan kısım için devreden sayı kadar dokuz, devretmeyen sayı adedi kadar sıfır yazdım. O zaman burası ne oldu? on üç bölü doksan, on üç bölü doksan bir irrasyonel değil, rasyonel sayıdır. Gel hemen alttakine de bakalım. Kök altmış dört sayısı rasyonel sayı belirtir. Evet, kök altmış dört sekiz olduğu için sekiz sayısı bir aynı zamanda rasyonel sayıdır diyoruz. Evet, geldik son sorumuza arkadaşlar. Videomuzun son sorusuna gelmiş olduk. Bir matematik öğretmeni derse tahtaya iki önemli not yazmıştır. Bu notlardan birini ispat etmesi için öğrencilerden örnekler istemiştir. Aşağıda öğrenci örneklerden bazıları verilmiştir. Buna göre öğrencilerin verdiği örneklerdeki işlemler yapıldığında kaç tane öğrencinin verdiği örnek doğru olur? Yani öğrencilerin söylemiş olduğu, vermiş olduğu örnekler öğretmenimizin tahtada yazmış olduğuyla Eşleşmesi gerekiyormuş. Tamam mı? Şimdi öğretmenimiz ne demiş? Sayı kümeleri önemli notlar. İki irrasyonel sayının çarpımı rasyonel sayı olabilir arkadaşlar. İki tane irrasyonel sayıyı çarparsak bir rasyonel sayı elde edebilirmişiz. İki irrasyonel sayıyı toplayıp veya farkını alırsak rasyonel sayı elde edebilirmişiz. Ne demek yani hocam bu? Gelin şu Gözde'nin yaptığına falan bir bakalım şöyle bir. Tamam mı? Gözde'nin yaptığına falan bakalım. Şimdi Gözde kök yirmi sekiz diyor değil mi? Kök yirmi sekiz ne olur? dörde yedi değil mi arkadaşım? Yani burası artık iki kök yedi. Bunları biliyorsun değil mi? Peki yüz on ikide on altı çarpı yedi şeklinde yazılabilir mi? Yazılabilir. E bu da dört kök yedi mi yapar? Evet, dört kök yedi yapar. Arkadaşlar bu iki ifadeyi çarptığımızda iki ile dördün çarpımından burası sekiz gelir. Kök yedi ile kök yedinin çarpımından kök kalkar ve buranın sonucu elli altı. Gözde'nin demiş olduğuna göre sonucu biz elli altı bulduk ve yukarıda öğretmenimiz bize ne demişti arkadaşım? İki irrasyonel sayının çarpımı İki irrasyonel sayının çarpımı rasyonel sayı olabilir demişti. O zaman ne yaptık? Gözde'nin dediği doğrudur dedik. Geldik şimdi Ceren'e. Ceren'de kök on sekiz var. Kök on sekiz dokuz çarpı iki. dokuzu üç diye dışarıya at. Önündeki iki ile çarp. Burası altı kök iki diye gelsin. Kök yetmiş iki otuz altı çarpı iki yani altı kök iki diyebilir miyiz? Deriz. Hocam buradan altı ile altıyı çarpsak otuz altı. Kök iki ile kök ikiyi çarpsak iki yapar ve sonucumuz yetmiş iki gelmiş oldu. Yine ne geldi arkadaşlar? İki irrasyonel sayının çarpımı rasyonel sayı oldu. O zaman bu Ceren arkadaşımızın da söylemiş olduğu doğru, öğretmenine söylediğine örnek vermiş oldu diyoruz. Geldik Alp'e. Şimdi Alp'e bakalım. üç kök kırk sekiz diyor değil mi? kırk sekiz on altı çarpı üç müydü? Evet. on altı dışarıya dört diye çıkar. Önündeki üç ile çarpılırsa on iki kök üç mü oldu arkadaşım? Evet hocam. Peki dört yüz otuz ikiye bakarsak <clears throat> dört yüz otuz iki de yüz kırk dört çarpı üç değil mi? Evet, yüz kırk dört çarpı üç. O da on iki kök üç diye çıkar. Bak on iki kök üç, on iki kök üç birbirini götürdü mü? Götürdü. Hemen ne geldi? Bak bu sefer de alttaki arkadaşın, öğretmenimizin altta vermiş olduğu iki irrasyonel sayının toplamı veya farkı rasyonel sayı olabilire örnek vermiş oldu Alp'te. Ne yaptık? O zaman buna da bir tik koyduk. Geldik şimdi son arkadaş Batuhan'a. Batuhan seksen demiş buraya. on altı çarpı beş mi yapar? Evet. on altı dışarıya dört diye çıkar. dört çarpı üç on iki. Burası on iki kök beş mi oldu? Evet. Peki geldim yan tarafa. Acaba burası beşli çıkabiliyor mu? Hayır, çıkamıyor. Bak burası ne oluyor? Burası üç çıkıyor. Burası beş çıkıyor. Yani burası da yirmi kök üç oldu. Aman Allah'ım bak on iki kök beş var ve yirmi kök üç var.
Şimdi on iki kök beş artı yirmi kök üç topladığımızda bu şekilde kalacak. Neden? Kökün içerisindeki sayılar aynı olmadığı için toplama ya da çıkartma yapamıyorduk değil mi arkadaşlar? Bu ifade böyle kaldı. O zaman Batuhan ne biçim örnek vermişsin diyoruz. Öğretmenin verdiği örnekle uyuşmadı aslında delikanlım diyoruz. Batuhan'ı gönderiyoruz. Zaten sonuç bulunmuş arkadaşlar. Şıklara da baktığımızda üç var değil mi? Yani en fazla üç var. Demek Gözde Ceren Alp'i bulduktan sonra şıkkı da gelip şöyle şıkkıdı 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 deyip işaretleyip sayı kümelerinde böylelikle hatmetmiş olduk değerli arkadaşım. Umarım faydalı olmuştur bu videoda. Beğenmeyi, arkadaşlarına bizi tavsiye etmeyi kesinlikle ve kesinlikle unutmuyorsun. Her zaman söylüyoruz. Ben sizlerle, sizler benimle daha da zirveye arkadaşlar. Anlaştık mı? Peki. Bir sonraki ders videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.